Eee, yaz anılarından bir tanesi aklımda kalanlardan, şaka gibi olduğunu düşündüğüm, bir sürü vardır da niyeyse bu ikisi geldi aklıma. Bir tanesi Topkapı Sarayı'nda benim on beş yaşlarımda. Bir tanesi de naylon bir çadırın içinde sanırım otuz beş yaşlarımda, belki biraz daha fazla olabilir. Şimdi Topkapı Sarayı'nda olan şöyle: Biz bir yaz rutini olarak Adapazarı'na gitmişiz. İşte, kardeşler, kuzenler hep birlikteyiz ve tüm sülalemizin, eee, kadınları hep beraber bir İstanbul'a gidelim kararı alınmış. Harika bir karar ama o yazın en sıcak günü için biz bu kararı vermişiz. Valla ben niye olduğunu çok bilmiyorum ama hani, böyle, bir kuzenimi, bir ablamı, böyle, artık ayakkabılarını sürükleyerek yürüdüğünü hatırlıyorum yolda. Gezi, eee, rotamız şöyle: İşte, gün içinde gideceğiz, geleceğiz, kalmak yok. Zaten çok yakın Adapazarı İstanbul. Mavi trenle gideceğiz gibi hatırlıyorum. Trenle gideceğiz yani. Şöyle, işte, Çiçek Pasajı, Kapalıçarşı, Topkapı. <chuckles> Böyle de bir rota. Tamam, harika, çok güzel. Kapalıçarşı, işte, Çiçek Pasajı harikulade ama hava da çok çok sıcak. Gülüyoruz, söylüyoruz ama gerçekten ayakkabı sürüklüyoruz. Topkapı Sarayı'na geliniyor. Bir kısmımız girecek, bir kısmımız girmiyor. Çok da hatırlayamıyorum. Saray her şeyden önce serin, harika. Oh, bir ferahlama var. Ama yani on beş yaşında Topkapı Sarayı'nı gördüğümde ben çok etkileniyorum. Biz daha ziyade, eee, küçük kuzenimle geziyoruz. O da herhâlde on bir yaşlarında falan diye hatırlıyorum. İii Ayrılmamaya çalışıyoruz ama ikimiz, böyle, her bulduğumuz şeye yapışıyoruz, okuyoruz, bakıyoruz, büyülenmiş gibiyiz. Şöyle bir kare kalmış aklımda. <chuckles> Annem ayakkabılarını çıkarmış, o orada bile yanıyor. Topkapı Sarayı artık ona serin falan gelememiş, yorulmuş. Bize diyor ki, "Hadi gelin artık kızlar, sonra gezersiniz." diyor. <chuckles> Ya, ben Evet, sonra gezdim, doğru. Bilmiyorum kaç yaşımdaydım sonra gezdiğimde. Sanırsın mahallemizdeki bir parkı geziyoruz ya da mahalledeki, işte her hep gittiğimiz bir yerdeyiz. Hey Allah'ım, Topkapı Sarayı'nda sonra gezersiniz dedi bize ve toparlandık hep beraber. <chuckles> O bunalmışlıkla aslında serinlikten sıcağa çıktık.
Eee, gördük ama bayağı bir şey gördük. Bu gördüğümde kuzenime de sorayım ya, o neler hatırlıyor? E, böyle bir yaz anısı. Topkapı Sarayı'nı da gezseniz yaz yazdır. Oradan çabucak çıkılır, gidilir. Hele kırk derecenin üstünde İstanbul'a gideyim, göreyim, İstanbul'daysanız bile çıkayım, gezeyim, olmaz böyle bir şey diye düşünüyorum şimdi bu aklımla. Hepsi çok yaşasınlar, sağ olsunlar. Yine kırk derecelerde bir Antalya anısı hatırlıyorum. Bu sefer, e, büyük ailemizle birlikte çıkmışız dışarıya. Ki normalde Antalya'da, hani, o o mevsimlerde gündüz çıkılmaz ama bir şekilde çıkmışız işte. Peki neden naylon çadırdayız? Ben şimdi bunu bulmaya çalışıyorum. Bir yere kendimizi dar atmışız ki bu her türlü çadır olabilirdi. Yani şeyi geçtim, böyle serin bir kapalı mekânı geçtim. Kızılderili çadırı olabilirdi, yörük çadırı olabilirdi, her şey olabilirdi. Ama biz bir gözlemeciye girmişiz ve naylondan bir çadır. Yani neden, neden naylondan? Ve Antalya'dayız. Neden abi? Bu abi gözlemeci abi. Abi neden naylondan bu? Ve biz niçin içindeyiz? Sonra oradan da dar böyle fırlayıp kendimizi attığımızı hatırlıyorum. Şimdi böyle güzel vantilatör anıları da olsun isterdim ama yok. Vantilatörün belki kendi güzel olabilir. Ama yazımız güzel olsun diye diliyorum.